Hepinize selamlar arkadaşlar. Yatırım ve Borsa kanalına hoş geldiniz. Ben Barış Cengizoğlu. Arkadaşlar bugünkü konumuz bence bir yatırımcının bilmesi gereken en önemli konulardan biri olan temettü yatırımcılığı. Temettü nedir? Nasıl alınır? Temettü hisseleri hangileridir? Temettüyü ne kadar zamanda bir verirler? Hangi aylarda verirler? İşte temettü hisseleri nasıl bulunur? Gibi konuları bu ilk videosu olan temettü yatırımcılığı eğitim serisiyle anlatmaya çalışacağım sizlere. Merak etmeyin, öyle otuz kırk video olmayacak. YouTube'da biraz araştırdım arkadaşlar. Bir videolar çekmişler. otuz video, kırk video temettü emekliliği adı altında. Benim bile izlerken kafam karıştı açıkçası. O yüzden ben biraz daha halk dilinde, biraz daha sade anlatımla anlatmaya çalışacağım. Bu herhalde tahminimce iki üç videoluk bir seri olacak. Zaten bunun da ben fazlasıyla yeterli olacağını düşünüyorum. Temettü öyle atomu parçalamak gibi bir şey değil arkadaşlar. Yani basit, ne olduğunu anladığınız zaman, nasıl yatırım yapıldığını anladığınız zaman, bu hisseleri bildiğiniz zaman gayet size para kazandıracak bir sistem. O yüzden çok uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Şimdi yavaş yavaş geçelim konumuza. Konuya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Bu arada bilgisayarda da notlar aldım sizler için. Arada bir oraya bakarsam şimdiden affola arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hep duyuyorsunuz temettü emekliliği, temettü emekliliği, temettü emekliliği. Ben buna temettü yatırımcılığı ya da temettü ikramiyesi demek istiyorum. Çünkü emeklilikte biliyorsunuz aydan, ola, aydan aya olan bir maaş getirisi mevcut. Ama temettüde böyle bir şey yok. Temettüde yılda bir veya iki kere veya üç kere şirketlerin size verdiği kar payı var. Toplu bir para var. O yüzden ben temettü emekliliği yerine temettü ikramiyesi, hatta temettü yatırımcılığı demeyi daha doğru buluyorum. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Temettü nedir? Temettü şirketlerin ortaklarına, bakın ortaklarına diyorum, vermiş olduğu, elde ettiği kardan vermiş olduğu kar payı arkadaşlar. Yani işin kısa tarifi bu. Şöyle anlatayım. Siz bir X hissesi aldınız. X hissesi dedi ki ben karımın yüzde doksanını dağıtacağım ve yüzde on temettü vereceğim. Bu yüzde doksanından işte sizin bu X hissesinde yüz bin lira paranız var. Size arkadaşlar yüz bin liranın yüzde onu kadar bir meblağı nakit olarak veya hisse senedi karşılığında yatırması. Yani bu da on bin lira yapıyor. Hissenin değerini de on bin liralık kadar size hisse senedi de verebiliyor. Peki bu temettüyü almak için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bu temettüyü alabilmemiz için o hisse senedine o şirkete ortak olmamız gerekiyor. Yani o şirketin hisse senedine sahip olmamız gerekiyor.
Eğer bir gün önce bile alsanız bu hisse senedini temettüden faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kurnazları duyuyorum. O hocam o zaman ben bir gün önce alırım, ertesi gün satarım diyor. O iş öyle değil arkadaşlar. O iş öyle olmuyor. Neden? Çünkü şirketin verdiği brüt temettü şirketin fiyatından düşüyor. E hocam bu fiyattan düşüyorsa bizim ne işimize yarayacak diyeceksiniz. Şu işimize yarıyor arkadaşlar. iki üç gün içinde geçiyor bu para hesabınıza. Bu para hesabınıza geçtiği zaman o iki gün içinde şirketin de fiyatı düştüğü için veya düşeceği için siz o verilen temettüyle o hisseye tekrardan e, alım yapıyorsunuz ve hisse sayınızı arttırıyorsunuz. Zaten temettünün ana kuralı bu, ana kanunu bu. Temettü ödemeleri ne zaman yapılıyor? Arkadaşlar temettü ödemeleri her ay, her ay olabileceği gibi genellikle Mart'la Mayıs ayları arasında olur. Şirketler genel kurullarını toplar. Genel kurulda işte ne kadar temettü, dağıt-, temettü dağıtılacağını oylarlar ve bu şekilde bir tarih belirlerler. O tarihte de e, sizin hesabınıza yatar. Siz iki iş günü sonra görebilirsiniz. Çünkü borsada işlemler hep iki üç günü T artı iki olarak gider arkadaşlar. iki iş günü sonra hesabınızda bu parayı nakit veya hisse senedi olarak görebilirsiniz. Hisse senedi olarak dediğimde bildiğiniz bedelsiz arkadaşlar. E, bedelsiz size hisse senedi verir. Bedelsiz verdiği zamanda da yine aynı bedelsiz oranı kadar hisse bölünür arkadaşlar. Hissenin fiyatı da bedelsiz oranı kadar düşer. Şimdi temettü hisseleri nelerdir diye bir konumuz var. Bir de temettü hisseleri nasıl bulunur diye bir konumuz var. Bu diğer dersimizin konusu olacak arkadaşlar. O yüzden buraları geçiyorum. Diğer bir konumuz temettü nasıl hesaplanır? Arkadaşlar aslında bunu sizin hesaplamanıza gerek yok. Zaten bir sürü artık sitede işte hissenin ne kadar temettü vereceğini, pay başına ne kadar temettü alacağınızı gösteriyor. Ama ben yine de size bunu kısaca açıklamak istiyorum. Örneğin bir şirkete yüzde on oranında ortaksınız. O şirkette on bin lira temettü dağıtmayı vaat etti. Siz bu on bin liranın yüzde onu olan bin lirayı temettü olarak almaya hak kazanırsınız. Bir de pay başına temettü diye bir şey var arkadaşlar. Aslında sonuç aynıya çıkacak ama onun da hesabı şu şekilde. Yine aynı örnekten gidersek şirketin sermayesi yüz bin lira olsun ve on bin lira kar dağıtacak olsun. Bu on bin lirayı yüz bin liraya bölüyoruz arkadaşlar. on kuruş gibi bir rakam çıkıyor. Sizin payınız olan yüzde on, yani yüzde onuna tekabül eden sizin payınız on bin liraya çarparsak da yine bin lira temettü almış oluyorsunuz. Bu da pay başına hesabı. Bir de temettü verimliliği diye bir şey var arkadaşlar. Bu da çok önemli bir konu. Hatta benim en çok önem verdiğim e, konulardan biri. Temettü verimliliği nedir? E, şirketin piyasa değerine kıyasla ne kadar temettü dağıttığını Ya da hisse başına alınan temettünün hisse fiyatına ne kadar karşılık geldiğidir arkadaşlar. Ya bu oran çok önemlidir. İleriki derslerde anlatacağım bunu. E, temettü içinde benim çok önem verdiğim konulardan biridir. Bu da ikinci dersimizin konusu olacak. Şu anda kafa karıştırmaya gerek yok. Belli başlı temel kavramları öğreniyoruz. Şimdi temettüdeki kavramlar genelde bu kadar arkadaşlar. Bilmeniz gereken kavramlar bu kadar. Atomu parçalamaya gerek yok. E, temettü nedir anlattık. İşte nasıl alınır anlattık. Ne zaman dağıtılır anlattık. İşte nasıl hesaplanır anlattık. Temettü verimliliği ve temettü hisseleri, temettü hisseleri nasıl bulunur önümüzdeki dersimizde anlatacağımızı söyledik. Temettü yatırımcılığı bir kere uzun vadeli bir yatırım olmalı arkadaşlar. Neden? Çünkü benim kişisel görüşüm bu. Bir anda büyük ve toplu paraları bir hisseye sadece temettü için o şirkete ortak olmanın bence bir anlamı yok. Neden yok? Çünkü o esnada başka fırsatlar olabilir. Başka önünüze fırsatlar çıkabilir. Daha iyi kazanç elde edebileceğiniz başka yatırımlar bulabilirsiniz. O yüzden temettü için benim ilk önereceğim şey uzun vadede azar azar belli miktarlarla aylık olarak hisse alımı, hisseye ortak olumudur arkadaşlar. Peki biz bu şirkete ortak oluyoruz, temettü alıyoruz. O aldığımız temettüleri yiyecek miyiz, harcayacak mıyız? Tabii ki hayır. O yatırılan temettülerle de yine aynı şekilde arkadaşlar aynı hisseden alıp hisse adedinizi arttırıyorsunuz. Ve böylece ne oluyor? Hem hissenin fiyatı artıyor. Tabii doğru bir hissedeyseniz. Hem hissenin fiyatı artıyor. Hem size temettü veriyor. Hem de siz aldığınız temettüyle hissenin üzerine koyduğunuz zaman e, hissedeki lot adediniz artıyor. Ortaklık adediniz artıyor. Böylece bileşik bir getiri elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bu bileşik getirinin gücü inanın o kadar fazla ki arkadaşlar, birdenbire beş yıl sonra on yıl sonra kendinizi milyoner olarak görebiliyorsunuz. Gerçekten şaka yapmıyorum. Kendinizi milyoner olarak görebiliyorsunuz. Bunun da bir örneğini vereyim size. on yıl önce sadece on bin liralık İşmen hissesi alsaydınız, bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bugün yaklaşık üç milyon üç yüz bin lira paranız olacaktı arkadaşlar. Bakın yanlış duymadınız. üç milyon üç yüz bin lira paranız olacaktı. Bakın on yıl önce sadece on bin liralık İşmen hissesi aldınız. Hiçbir şey yapmadınız. Sadece verdiği temettüleri tekrar hisse alıp üzerine koydunuz. İşmen hissesi kendisi arttı. Kendisi temettü verdi. Siz aldığınız temettüyü üzerine koydunuz. Ve sadece on yıl geçti. Ve bu sayede on yılda on bin liranız üç milyon üç yüz bin lira oldu yaklaşık. Getiriyi görebiliyor musunuz? Bileşik getirinin gücünü şimdi size birazcık anlatabildim mi? Sakın olmaz demeyin.
Sakın ben yapamam diye düşünmeyin. Eğer doğru hisseyi bulursanız arkadaşlar, ben yaptıysam, onlar yaptıysa, herkes yapabiliyorsa sen de yapabilirsin. Bunu sakın unutma. Temettüde en önemli konulardan biri doğru hissede olmak arkadaşlar. Doğru hisse seçimini de e, kanalımda bir video var. Yükselecek hisse senedi nasıl bulunur diye. Onu da şuraya yukarı bir yerlere koyarım. Oradan izlemek isterseniz izlersiniz. Temettü hisseleriyle ilgili de temettü hisselerini sayacağım tek tek ikinci videomuzda. İşte temettü hisselerinin yıldan yıla ne kadar temettü verdiğine bakacağız. Temettü verimliliğine bakacağız. Temettü hisseleri nasıl bulunur bunu öğreneceğiz. Ve bu şekilde temettü yatırımcılığını üçüncü videosu belki olur belki olmaz bilmiyorum. Hatta çekelim üçüncü videoda beraber bir temettü portföyü oluşturalım yeni başlayacak arkadaşlar için. Temettü portföyü nasıl oluşturulur? İşte temettü hisseleri nelerdir? Beğendiğim, benim beğendiğim temettü hisseleri hangileridir? Yeni başlayan arkadaşlar için bunu da örneklerle belirtelim ve yatırım stratejimizi belirleyelim. İlk video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarınızı esirgemezseniz çok memnun olurum. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.